Koçgiri başladı harba, sesi gitti şarka garba. Koçgiri başladı harba, sesi gitti şarka garba.
Tîjî sewlî dana, lela penî kara. Rîyê to êno mi vîr, dîna bena tarî sona.
Kamî ra beno, va xo sado, vako vato rêça kamî.
Viran sokaklarında budala bir deli.
Asme to ser o hewnê to nêno, eskero yeno, lazê to beno. Asme to ser o hewnê to nêno.
Mazgirt Göktepe Köy Şenliği'ne katıl. Güzel bir şenlik havasında köyümüzde yapılacak olan kültür merkezi, cemevi, morg ve konaklama tesislerinin oluşumu için bir tuğla da sen koy. Her yıl yapacağımız şenliğimiz ile çevreyi ve doğayı güzelleştirerek halkımızın eğlenip coşmasını da sağlayacağız. Tüm halkımız davetlidir. Üreten biz, tüketen biz, yöneten de biz olmalıyız. Yüzünü toprağına dön, köklerimize sahip çıkıyoruz. Dilimize, inancımıza ve kültürümüze sahip çıkıyoruz. Örgütlü bir halk her şeyi başarır. Kamillerimizin izinden günün sorunlarına el atıyoruz.